Bir şey diyeyim mi? Ben bu filmin, yani animasyon filminin psikolojik analiz metnini yazarken aklıma bir şey takıldı. Biz ne kadar şanslı bir çocukluk yaşamışız. Özellikle çocukluğu doksanların sonunda veya benim gibi iki binlerin başında geçirmiş olan kişiler gerçekten çok şanslılar ki keza o dönem animasyonlar sadece çocuklar için denirdi. Günümüzde bu algı aslında yavaş yavaş yıkılmaya başlamış olsa da tam tersi şeklinde günümüzün animasyonları çocuklara daha çok hitap etmeye başladı. Hani bir düşünüyorum bazen nostaljik hislerimizden ötürü mü eskinin animasyonları bize daha güzel geliyor diye. Yok, aslında çocukluğu şimdilerde geçenler hani el nasıl yıkanır, efendime söyleyeyim o nasıl olur, bu nasıl olur gibisinden saçma sapan e, animasyon filmleriyle büyüyorlar ve ilginç bir şekilde buna kimsenin gagı çıkmıyor. Kimse de demiyor ki, yani tabii bizim Z kuşağı haricinde bizim zamanımızda animasyonlar bu şekilde değildi. Ne yaptınız siz ya? Psikolojik analiz Shrek, bataklık canavarının kalbi, bir depresyon hikayesi. iki bin bir yapımı Shrek aslında bakarsanız ilk başta masal tadında eğlenceli bir animasyon filmi olarak algılanabilir. Ancak film bundan çok daha fazlası. Dostlar, bir hikayeyi iyi yapan şey her zaman baş karakter veya karakterlerin psikolojisidir. Hayatlarında benimsedikleri felsefe ya da benimsemek için arayışta oldukları şey veya bir eksikliktir. Ben bir film uzmanı ya da profesyonel bir eleştirmen değilim. Ben bir sosyal bilimciyim. Bu yüzden çeşitli psikolojik, sosyolojik ya da felsefi şeyleri filmler üzerinden size anlatmayı daha eğlenceli ve akılda kalıcı olarak değerlendirmekteyim. Bu tarz bir seriye başlamamın nedeni de aslında bu. Birçok film ya da diziyi de yine bu doğrultuda incelemeye çok yakında başlayacağım. Lakin bugün ilk konuğumuz olan Shrek filminden başlamaya uygun gördüm. Bu arada belirtmeliyim ki incelemelerim sadece ilk filmden olacak ve sanki devam filmleri yokmuş gibi elimdeki filmi tek başına ele alacağım. Diğer devam filmlerine de sırasıyla aynı şeyi yapabilirim. Ama bu videoda filmin psikolojik analizini çıkartırken herkesin çok iyi bildiği Campbell'ın hikaye çemberini baz alacağım. En azından bu işlerle uğraşanların çok iyi bildiği. Hem de kendi karakter tablomdan da size örnekler vermeye çalışacağım. Filmin başrolü olan Shrek, bataklığında yalnız yaşayan yeşil bir devdir. İnsanlar tarafından dışlanan Shrek, çirkinliği nedeniyle kendini toplumdan izole etmiştir. Bu durum sosyal izolasyon veya depresyona yatkınlık arasında sıkça görülen bir bağlantıya işaret ediyor. Shrek'in film boyunca sürekli geçen repliği "ama ben bir devim" sözleri içsel çöküntüsünün ve başkaları tarafından kabul görme umudunun azaldığını açık bir şekilde gösteriyor. İlk sahnelerde bile insanları korkutup kaçırması ama onlara zarar vermemesi de gözlerden kaçmıyor. Kötü birisi değil belli ki bu dev. Sadece bir nedenden ötürü tek başına kalmayı seviyor, o kadar. Bu da aslında benim karakter tablomdaki ilk iki maddeye denk geliyor. Karakterin benimsediği felsefe, motivasyonu yani nasıl sorusunun cevabı, acı verici geçmiş yaşantı, zedelenmiş neden sorusunun cevabı.
Shrek'in yalnızlığı onu hem saldırgan hem de depresif bir hale getirmiş. Bataklığında kendince bir arkadaş istemiyor ve seyirci olarak da biz de haliyle bu durumu merak ediyoruz. Elbette filmi bir filmi izler gibi falan izlemiyorsanız sizin de merak <laughs> ediyor olmanız lazım. Shrek dışarıya vurduğu öfke aslında derin bir yalnızlık duygusu olduğunun farkında. Toplumda bir yere ait olma arzusunu gizlediğini de muhtemelen reddetse de farkındadır. Muhtemelen aile problemleri var diyeceğim ama dediğim gibi bu filmde üçüncü film veya devam filmleri konu almayacağım. Sadece bu film varmış gibi konuşacağım ve bu şekilde devam edeceğiz. Tamam. Shrek filmi açık bir şekilde dreamworks şirketinin Disney yapımlarının ve zaman içerisinde neredeyse mitleşmiş olan masallarının parodisi şeklinde. Yani bize her şey gerçekte sizin sandığınız gibi olamaz demek isteniyor ki çocuk olan bizler için bu dersin çok önceden bize anlatılması, her ne kadar biz o dönem bu kadar ayrıntılı düşünmüyor bile olsak güzel bir ayrıntı. Çoğu anne veya baba çocuğuna bir masal anlatır ama bu masalları sadece masalmış gibi anlatmak yerine gerçekten yaşanabilecek şeylermiş gibi bahseder. Bu çocuğun yaratıcılığı açısından önemli olsa da aşırıya gitme durumu hiç de iyi olmaz. Zaten Shrek filminin ilk sahnesinde Shrek'in tuvalette okuduğu bir masal kitabını tuvalet kağıdı olarak kullanması da e, DreamWorks'un Disney'e yolladığı harika bir gönderme. iki bin bir yapımı Shrek filmi Joseph Campbell'ın kahramanın yolculuğu modeliyle de oldukça uyumlu bir yapıya sahip. Filmin ana karakteri olan Shrek tipik bir kahraman yolculuğu geçirerek kişisel dönüşüm yaşıyor ve dünyayı kurtarıyor. En azından kendi dünyasını kurtarıyor. İşte filmdeki önemli sahneler ve Campbell'ın ve benim modellemelerime göre analizleri. bir. Sıradan dünya. Campbell'ın hikaye döngüsündeki ilk madde kahramanın sıradan hayatını anlatır ki başına bir olay geldiğinde hayatının nasıl değiştiğini daha iyi anlayabilmiş olalım. Shrek'in bataklığı. Shrek kendi bataklığında yaşayan yalnız bir dev. Toplumdan uzak, kendi felsefesine göre ayrıcalıklı bir yaşamı var. Belli ki Shrek dışlanmış olduğunun ve bunun değiştiremeyeceğinin bilincinde. O da madem değiştiremiyorum o halde bu durumdan keyif alırım diyerek onu yakalamak için gelen köylüleri bile korkutuyor. Hatta dikkat dev çıkabilir tabelasını bile kendisi asıyor. Bu da aslında o insanları korkutmak istemediğini ve hatta mümkünse korkutmayacağının en büyük göstergesi aslında. Açık bir şekilde buraya gelmeyin yoksa sizi korkutmak zorunda kalırım demek istiyor. Lakin kendisi bunu yapmak zorunda kaldığında durumu çoktan kabullenip bu işi eğlenceye dökmek zorunda hissediyor olabilir. Argo ve ahlak dışı bir deyim de buna harika bir örnek. Eğer tecavüz kaçınılmaz ise zevk almaya bakın. Dostlar, bunu ciddi ciddi söyleyen herhangi bir kişinin akıl sağlığının çok da yerinde olamayacağını unutmayın. Muhtemelen o kişi geçmişinde değiştiremediği ve elinde olmayan şeylerden ötürü yine kendini suçlayan ama durumu ne yapayım bari, yapacak bir şey yok bari zevk alayım düşüncesiyle kabul etmiş bir kişi olabilir ve bu hissettirdiğinin aksine sorunu çözmüş olmuyor. İşte Shrek'in başına gelen de aynen bu. Eğer insanlar beni dışlıyorsa benim de en değerli hazinem yalnızlığım olur ki bu durumun başarısız bir savunma mekanizması olduğunu anlamak da zor değil.
Buna Freud'un savunma mekanizmalarındaki ters yüz etme diyebiliriz. Türkçe'ye farklı şekillerde çevrilebilecek bu terim kişideki duygu ve düşünceleri tam zıttına çevirme işlemiyle gerçekleşir. Yani Shrek hiç de göründüğünün aksine durumundan memnun değil. Bu memnuniyetsizliğin altında yine benim karakter tablomdaki acı verici tahrip edilmiş geçmiş yatmakta. Bu da biz akıllı seyirciler için şu sorunun cevabını uyandırıyor. Cevabını merak ettiriyor aslında daha doğrusu. Bu adam ne yaşadı da bu hale geldi acaba? iki. Maceraya çağrı. Campbell'ın hikaye döngüsündeki ikinci olan bu madde kahramanı sıradan dünyadan çıkarıp maceraya çağrı şeklinde değerlendirilebilir. Prensesi kurtaran beyaz atlı şövalye olmak. Evet, bu masalların olmazsa olmaz klişelerinden biri galiba. Aslında şövalye burada Shrek'i ve beyaz atta eşeği simgeliyor. Aslına bakarsanız Shrek yapımı yani dreamworks şirketi açık bir dille Walt Disney ile dalga geçmeye de devam ediyor. Birçok peri masalı da bu evrendeki halleriyle bildiğimizden çok daha karanlık bir halde. Öyle ki Pinokyo'nun sahibi Geppetto ustası masalda tam bir baba figürü olarak gözükürken dreamworks evreninde Pinokyo'yu hiç de kendi oğlu olarak görmediğini rahatlık ile söyleyebiliriz değil mi? Çünkü onu satmaya çalışıyor. Başka bir önemli karakter olan eşeği de burada görüyoruz. Aslında buna benim karakter tablomdaki sosyal etkileşimin alt başlığı olan arkadaşlığa getiriyor meseleyi. Bu arkadaşlık her ne kadar önemli de olsa eşek, Shrek üzerinde yaratmaya çalıştığı kişisel gelişim için çok uğraşmış olsa da videoyu çok uzatmamak adına biraz hızlı olmaya çalışacağım. Shrek eşeği tesadüfen kurtarır ve eşek hem kendini savunması için hem de depresyonda olduğunu fark ettiği bu deve bir iyilik için onunla dost olmak ister. Eşek de üstü kapalı bundan bahsediyor zaten ama Shrek'in hayatının anlamlı olabilmesi için bir arkadaşa ihtiyacı olduğu bir türlü kabul ettiremiyor. Shrek bu arkadaşlığa ilk başlarda uzak kalsa da ve yalnızlığımda mutluyum dese de bu açık bir şekilde öğrenilmiş çaresizliktir. Öğrenilmiş çaresizlik ise, öğrenilmiş çaresizlik ise üzerine uzun videolar yapabileceğim bir kavram olmasına rağmen burada asıl hikayeden kopmamak için kısa anlatacağım. Bir şeyi çok deneyip de yapamadıktan sonra, defalarca kez de yapamadıktan sonra yapabilecek duruma gelmiş olsam bile yapmayı istemeyecek hale gelmendir aslında öğrenilmiş çaresizlik. Shrek'in önceki hayatında artık her ne ters gittiyse bir dostu olamayacağını kabullenmiş durumda ve aksinin mümkün olmayacağını düşünüyor. Kim bilir ki belki bu arkadaşlığı batıracağından falan korkuyor da olabilir. Dostlarım, eşek karakteri her ne kadar salak gözükse de inanın çok zeki bir karakter. Hatta gerçek hayatta var olsa kesinlikle psikolojiyle ilgilenmesini isteyeceğim türden birisi. Öyle ki Shrek'teki bu durumu fark ettiğinde bu durumu onun atlatabilmesi için üstüne gidiyor. Bu üstüne gitme kısmına ayrıntı olarak videonun ilerleyen kısımlarına tekrar değineceğiz zaten. Neyse, burada hikayemizin kötü karakteri olan Farquaad ile devam edelim. Tüm masal kahramanlarını kendi topraklarından sürdüğünde hepsi onları koruması için Shrek'in bataklığına geliyor. Yalnız kalmayı seven devemiz tabi bu kalabalıktan rahatsız. İnsanlar ona bir kahraman gözüyle bakıyor ve devemiz buna alışkın değil. İnsanlar bir anda Shrek'e sanki bir mesihmiş gibi davranıp onun alışık olmayacağı türden bir övgü denizine boyuyorlar. Bu duruma da sebep olan kişi muhtemelen eşek karakterinin ta kendisi.
Eğer eşek karakteri çok şanslı bir salak değilse o zaman muhtemelen serideki en zeki kişi aslında. Eşekin zekasını takdir etmemden bıktıysanız haberiniz olsun ki ben seride en zeki olarak gördüğüm eşeği takdir etmeye devam edeceğim. Çünkü eşek karakteri tüm masal kahramanlarını Shrek'in bataklığına toplayan ve Shrek'e aslında kahraman olmak için bir fırsat veren kişi ta kendisi. Lakin Shrek kahraman olmadığının farkında ve kendisine öyleymiş gibi davranılmasından da rahatsız. Burada Campbell'ın hikaye döngüsündeki maceraya çağrı kısmı açık bir şekilde yer alıyor. Shrek tüm masal kahramanlarının kurtarıcısı olmak zorunda ve aksi takdirde bataklığındaki yalnızlığından olacak. İşte bu hikaye döngüsündeki sıradan hayatın bozulması bu maceraya çağrı olarak kendini buluyor diyebiliriz. Ayrıca yine kendi karakter tablomdaki mekanın sosyolojisi başlığı altındaki karakterin nasıl bir dünyada yaşadığı, dünyanın özellikleri, karakterlerin bu mekandaki konumu ne derece önemli, güçleri ve sınırları nelerdir maddelerini karşılayan kısım da şu ana kadar izlediğimiz kısımlardı. Sorunların yanıtlarını da tanıştığımız ve gördüğümüz çoğu karakter sayesinde artık biliyoruz. Burası masalların bir parodisi ama her şey masallardaki gibi kolay hallolunmuyor. Yani ölü bir kadını gidip de öptüğünüzde o kadın uyanmıyor diye de diyebiliriz bunu aslında. Bir anne ayının ölmesi gibi gizli detaylar olsa da her detayı burada sığdırmayı maalesef başaramam. Bunun için YouTube, Instagram ve TikTok'taki kısa videolarımı seyredebilirsiniz. Oralarda da yakın zamanda bilimler, felsefe, sanat ve birçok benzeri alanda ortak noktalar ve içerikler üretmeyi planlıyorum. Tamam, şimdi hızlıca devam edelim. Lord Farquaad'ın teklifi. Burada Lord Farquaad sosyal etkileşim başlığı altındaki düşmanın ta kendisi. Eşek ise Shrek'in müttefiği. Bunu zaten sosyal etkileşim tablomdaki ilk iki madde olan arkadaşlık, müttefiklik, düşmanlık ve ihtiyaç kısmında size daha önce göstermiştim. Diğer iki maddeye de sonradan gireceğim. Yani depresyonda olan sahte Mesih karakteri olan Shrek ne ise Farquaad adlı bu herif de onun anti Mesih'i. Yani aslında Deccal'i sembolize etmekte. Oha be sen de yani Deccal'i şimdi Farquaad, Shrek filmi aynı kişiden mi bahsediyoruz falan demeyin. Çünkü e, Shrek'e bir Mesih benzetmesi yapıldığında karşısına bir anti Mesih koymak şarttı. Aksi takdirde Mesih Mesih olamazdı. Olmasına gerek olmazdı. Bu arada dini karakterlere, dini kimselere kesinlikle bir hakarette bulunmuyorum. Videolarımın sonundaki e, o genel uyarıdan bunu okuyabilirsiniz. Bu konuda hassas olmaya çalışıyorum. Kötü bir art niyet falan taşımadığımı orada belirtiyorum zaten. Farquaad ise ne kadar can sıkıcı ve kötü bir adam da olsa el mecbur bu hikayedeki anti Mesih yani Deccal olmak zorunda kalıyor. Kötü adamımızın teklifi şu: Fiona'yı kurtarması karşılığında Shrek'e bataklığını geri verecek. Çünkü kendisi kral olmak için prensese ihtiyacı var ama kendisi bunu yapamayacak kadar korkak bir karakter. Boynunun kısa olması...
Boyunun kısa olması ise açık bir şekilde kötülüğün yapabileceklerinin iyiliğin karşısında çok ufak olmasının sembolize edilmesi de diyebiliriz. Ama bu ayrıntılara şimdi giremem zira şimdiden metnin bir hayli uzun oldu. Yani biraz daha acele etmeli ve küçük ayrıntıları kısa videolarıma saklamalıyım aslında. Bu teklif Shrek'in kendi kişisel çıkarları için harekete geçmesine neden olur. Maceraya çağrı başlığı ise bu noktada sona erdi diyebiliriz ve üçüncü olan kısma, yani reddetme kısmına geliyoruz. Evet, Campbell'ın üçüncü başlığı karakterin bu maceraya çağrıyı açık ya da kapalı bir şekilde reddetmesi olabilir. Ne de olsa hiçbir kahraman kendisini doğrudan tehlikeye atmaya hemen hazırlayamaz. Bunun için bir süre lazım. Lakin Shrek söz konusu olduğunda yakınmalar ve öğrenilmiş çaresizlik hikayenin bu kısmına kadar sürekli gördüğümüz için aslında bir nevi reddetmeye giriyordu zaten. Hikayenin bu kısmında işte Shrek çoktan bir alternatif olmadığını düşündüğü için reddetme aşamasını en azından sadece şimdilik geçebiliriz. Şimdilik dememe dikkat edin. Belli ki Shrek mecbur kalıyor ve kötü kralın istediği şeyi de yapmak zorunda kalıyor. Ayrıca burada parantez açmak istiyorum ki bir Yunan mitolojisi de görmekteyiz. Herkül'ün vicdani gereksinimleri için yine kötü bir kralın on üç emri ve bu emirleri yerine getiren Herkül'ün içsel yolculuğuna bir atıf var burada. Kaldı ki Hristiyanlıktaki Mesih ve Yunan mitolojisindeki Herakles yani Herkül aslında bir hayli birbirlerine benzeyen kahramanlar. Shrek ise bu hikayede aslında ikisini de sembolize ediyor. Farquaad'ın Shrek'e prensesi kurtarma görevi vermesi Herkül'ün on üç görevi gibi aynı. Neyse tamam, hikayeye devam ediyorum. Shrek her ne kadar dış dünyaya açılmak istemese de eşek ona yardım ediyor. Burada da dördüncü başlığımız olan dört. Akıl hocası ile tanışma, Meeting the Mentor başlığını, Campbell'ın önemli bir başlığını görmüş olabiliyoruz. Bu maddede Shrek'in bir akıl hocası doğrudan yok ama yardımcısı eşek ona bile fark ettirmeden aslında Shrek'in hayatına yön veriyor ve ona akıl hocalığı yapıyor aslında. O yüzden burada en dikkate değer karakter yine ve yine eşek, ama eşeğin Shrek'i cesaretlendirme çabalarından neredeyse videonun başından beri zaten bahsettiğim için burayı hızlıca geçebilirim gibi düşünüyorum. Eşiği geçmek beşinci maddemiz geliyor. Ee, ya da ilk eşik diye de çevirebiliyoruz bunu. Farklı çeviriler de mevcut. Farklı çeviriler, hatta bu hikaye çemberlerinin bir hayli farklı versiyonu olduğundan aşamalar değişebiliyor. Lakin asıl nokta değişmiyor. Campbell'ın yine önemli bir maddesi bir karakterin hayatındaki zorunlu bir sebebinden ötürü kahramana dönüşmesi burada mevzu. Bu da açık bir şekilde Shrek konusunda bataklıktan çıkış anlamına geliyor. Shrek adeta kendisine ait olmayan bir dünyaya giriyor. Konfor alanından çıkıyor, yani habitatından uzaklaşmış oluyor aslında. Bu geçiş onun alışkanlıklarından ve konfor alanının çıkışını simgeliyor. Aslında bu ilk eşik onu kısaca kahraman olmaya itiyor. Yani o ilk eşiği geçtikten sonra kahramanımız bir daha eski dünyaya geri dönemez. İşler geri dönülemeyecek raddeye sarpa sarmış oluyor. altı. Sınamalar, müttefikler ve düşmanlar.
Campbell'ın bu maddesinde ejderha ile savaş. Shrek ejderha ile savaşmak zorunda kalıyor. Bu savaş onun cesaretini ve savaşma yeteneğini gösteriyor ve biraz da meseleyi komediye vuruyor diyebiliriz ama eşek ve Shrek bu durumun altından da kolayca gelebiliyor. Fiona ile tanışmaya geldik. Shrek ve eşek binbir zorluğun altında Prenses Fiona'yı kurtarıyor. Shrek'in bir Herkül ya da Mesih sembolü olduğundan bahsettim zaten ama burada aslında bir şeyin daha parodisi söz konusu. O da masallarda klişe olan beyaz atlı prens. Gerçekten Pamuk Prenses masalında niye beyaz atlı bir prens gelip de ormanda bulduğu bir kız cesedini öper ki? Neyse, konumuz bu değil. Şövalye yerine Shrek, at yerine de eşek var. Tıpkı daha önce de dediğim gibi. Bu hikayede daha da önemlisi Fiona'yı öperek değil de sallayarak uyandırıyor. Gözünün yediğim indirim yok. İşte böyle tokat gibi Disney'e cevaplar verir. yedi. Mağaraya giriş. Campbell'ın bu maddesinde genelde karakterlerimiz bu aşamada daha da yakınlaşır, içsel sıkıntılar üzerine beraber düşünür ve burada karakterler hakkında daha fazla bilgi alırız. Fiona ile bağ kurmak. Shrek Fiona'ya karşı duygular beslemeye başlar. Bu gelişme Shrek'in yalnızlık ve dışlanma duygusunu yenmesi için önemli bir adım olur. Öyle ki onu krala götürürken kendisi aşık olur. Bu da yine benim karakter tablomdaki şu noktaya çıkarıyor bizi. O da aşk, yani romantik ihtiyaç. Shrek ve eşeğin dertleştiği sahnede Shrek ben bir devim ama o bir prenses, bana neden baksın ki diyor ve ekliyor. İnsanlar hep beni tanımadan yargıladı. Aslında arkadaşlar bu replik açık bir şekilde bizim hayatımızdan çok fazla ders çıkarabileceğimiz bir replik olma özelliğini geçiriyor. Hani hangimiz hayatımızda bu tarz sıkıntılar yaşamadı ki daha önce? Daha önceki sahnelerde Shrek'in kendini soğana benzetmesi ve ben kat katım demesi biraz tuhaf bir benzetmeydi değil mi? Aslında bu soğan metaforu ve kat kat olmak da burada anlam buldu. İnsanlar beni tanımadan yargılıyor. Yani içime bakmıyor. Bu da yine benim karakter tablomdaki acı verici geçmiş yaşantı, zedelenmiş neden sorusunun cevabını veriyor. Aynı zamanda bir eksiklik ya da arayış içerisinde olmak da arkadaş ve aşk ihtiyaçlarını bir araya getiriyor ki bir düşman olmasaydı bunlar da sağlanamayacaktı aslında. Yani düşmanlık burada gerçekten bir ihtiyaç diyebiliriz. Eşek ise o soğan sahnesinde dondurma ve pastadan örnek vererek onlar da kat kattır ama diyerek onu farklı bir perspektiften bakmaya zorluyor. Çünkü soğan göz yaşartır ama eşeğin deyimiyle dondurma ve pastayı aslında herkes sever. Neyse, bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Farquaad'ın Krallığı sizce de Disneyland'i anımsatmıyor mu? Dreamworks'un göndermeleri. Orta çağda dönen kapı bile var yani. Baya baya işte Mickey Mouse maskotu, Farquaad maskotu, şarkı söyleyen bir şeyler falan. Baya Disney göndermesi var burada. Dreamworks'un göndermeleri aslında oldukça zeki ve açık. Bu yüzden de çok dürüst. Neyse, hikayeye dönelim hadi. Aynı zamanda bu aşamada hikayede sadece karakterlerin derinliğiyle değil, aynı zamanda olaylar olarak da gelişiyor. Prenses gün batımı sırasında aslında yeşil bir deve dönüşüyormuş. Yani Shrek'le aynı ırktan bir deve dönüşüyormuş. Eşek de bunu fark ettiğinde ve ikisi konuşurken kulak misafiri olan Shrek iğrenç dev sözünü kendi üstüne alınıyor ve oradan uzaklaşıyor.
Burada reddetme yine geçerli bir madde çünkü Shrek anlık cesaretini eşek de sağ olsun tam toplamış ve prensesi açılacak iken vazgeçerek kendi duygularını reddediyor. Burada aynı zamanda yine benim karakter tablomdaki mekanın sosyolojisi başlığı altındaki yolculuk, yolculuk boyunca yaşananlar ve varış noktası maddesine de değinilmiş oluyor. Şimdi Campbell'ın sekizinci ve Çile isimli maddesine geçiyoruz. Campbell bu maddede bu aşamada karakterlerimizin acı çektiğini bize gösteriyor. Hristiyanlık mitosunda bu durum İsa peygamberin çarmıh olayıydı. Lakin Shrek daha duygusal bir acı çekti, çekiyor. Yani o kısım kesin. Bana inanmıyor veya abarttığımı düşünüyorsanız peki bu sahnede çalan Hallelujah şarkısına ne demeli? Telaffuzunun çok kötü olduğunu biliyorum. Telif haklarından ötürü şarkıyı burada çalamıyorum. Ama internetten dinleyebilirsiniz. Shrek filminin içerisinde de Hallelujah şarkısı çalmaktadır efendim. Şarkının sözleri aşağı yukarı şöyle: gizli bir akor olduğunu duydum, şükretmekten bahsediyor. David'in oynaması Rabbi memnun etti. Davut peygamberin müzik aleti çalmasından bahsediyor. Küçük düşüş ve büyük yükseliş, Shrek ve peygamber mitolarının acısından bahsediyor. Şaşkın Kral Şükürler Olsun şarkısını besteliyor. İsa peygamberi çarmıha geren Romalı yöneticiler ve Shrek'in hayatını mahveden Farquaad mesajı da burada aslında sembolize edilmiş oluyor diyebiliriz. Onun güzelliği ve ay ışığı seni devirdi. Fiona'nın gece bir yaratığa dönüşmesi, seni mutlak sandalyesine bağladı. İsa'nın çarmıha gerilmesi ve Shrek'in evinde otura kalması. Tahtını kırdı ve saçını kesti. İsa peygamberin kafasında bir çelenk ile çarmıha gerilip yetkilerin elinden alınması olarak biliyoruz bunu da. Belki yukarıda bir tanrı vardır. Dini sembolize etmek. Arkadaşlar bunlar benim sözlerim değil. Şarkıyı çeviriyorum şu anda. Seni dışarı çıkaran birini nasıl vuracağındı. Bu çileden kurtuluş ve bu geceleri duyduğum bir çığlık değil. Son olarak da bu da acı çekmek. Evet, Campbell'ın dokuzuncu maddesi olan ödül kısmına geldik. Campbell'ın bu maddesinde kahraman zorlu sınavını başarıyla tamamladıktan sonra aradığı şeyi veya beklemediği bir ödülü kazanır. Buradaki ödül Shrek'in Fiona'yı teslim ettikten sonra masal kahramanlarının evine geri dönmeyi başarmış olması. Ama buradaki ödül karakterin sandığı gibi güzel bir şey olmadı açıkçası. Evet, bataklığını geri almayı başardı ama yalnızlığın terk etmiş olmaktan o kadar mutluydu ki aslında her ne kadar belli etmese de o yalnızlığa geri döndüğünde içi burkuldu. Ve en başından beri istediği şeyin bu olmadığını en nihayetinde kabul etmiş oldu. Ve bu da benim karakter psikolojisi adlı tablomdaki bir eksiklik ya da arayış içerisinde olmak amaç maddesini karşılayan şey olmuş oluyor.
Çünkü Shrek ilk defa sevdiği ve onun da onu sevdiği bir kadın bulmuş olmuştu. Neyse ki akıl hocası olan eşekten de yardım alarak Kral ve Fiona'nın evlenmesine mani olmaya karar verdiler. Bu da benim tablomdaki sosyal etkileşim, arkadaşlık yani müttefiklik, eşek burada, düşmanlık, ihtiyaç, Farquaad, arkadaşlıktan düşmanlığa ya da tersi sürpriz etkeni ejderhanın onların tarafına geçmesi. Çünkü ejderha ne kadar absürt olsa eşeğe aşık olmuştu. Aşk, romantik ihtiyaç ise Shrek ve Fiona arasındaki romantik gelişen olaylar söz konusu oldu. Çünkü ejderha artık eşek ile aşk yaşadığı için, evet aşk sınır <laughs> tanımıyor. Düşman olan ejderhanın onların müttefikine dönüşmesi durumu söz konusu oldu diyebiliriz. Campbell'ın onuncu maddesi olan dönüş yolu. Campbell'ın onuncu maddesi olan bu kısımda Shrek, eşek ve ejderha Fiona'yı kraldan kurtarmak için onca yolu geri gidiyorlar. Yeniden eşiği geçmek ya da diriliş diyebiliriz. Kahraman iki dünyanın sınırlarına son bir kez sınanıyor. Dönüşümünün kalıcı olduğunu ve artık her iki dünyaya da ait olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Bu durumu Shrek'e uyarlayacak olursak hem bataklığını hem Fiona'yı hem de bir dostu olan eşeği almış oluyor. Fiona'yı gidip düğünden çıkarmayı başarıyorlar. Burada ejderhanın da bir hayli faydası dokunuyor ve kötü kralı yutuyor. Evet yutuyor ama sonuçta çocukların da izlediği bir film olduğu için, animasyon olduğu için kral ejderhanın midesinde yaşamaya devam ediyor. Ayrıca eşek Shrek'e düğünün doğru anında içeri girmesini istiyor. Bu da oldukça komik bir akıl hocalığına dönüştürüyor meseleyi. on ikinci bir çözüm ile geri dönüş. Shrek hem masal kahramanlarını evlerine geri döndürebilmiştir hem de kendi evine bu sefer gerçek ödülüyle geri dönebilmiştir. Böylece Fiona ve Shrek de evlenerek serinin ilk filmini bitirmişlerdir. Karakterleri ise burada mutlu bir şekilde görmekteyiz. Gerçekten edinilesi bir zaferde kaçınılmaz olmuş oldu. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Burada aynı zamanda Güzel ve Çirkin'in de bir parodisi söz konusu. Güzel ve Çirkin filminde Disney'in yaptığı biliyorsunuz Belle karakteri Çirkin'e aşık olduktan sonra çirkin yakışıklı bir prense dönüşüyor. Da burada tam tersi, Fiona Shrek ona aşık olduktan sonra kalıcı olarak deve dönüşüyor. Onunla birlikte yaşayabilmesi için. Çünkü aşk dış görünüşle alakalı bir şey değil mesajını bu yapım Güzel ve Çirkin'den çok daha güzel verebiliyor. Shrek filmi Joseph Campbell'ın kahramanın yolculuğu modelinde başarıyla uygulayan bir yapıya sahiptir. Shrek kendi korku ve duygularıyla savaşan, kendi dünyasını ve masal kahramanlarını kurtaran ve yeni bir hayata başlayan bir kahraman olarak sunuluyor. Film bizi kendi içsel yolculuklarımızda yol almaya ve potansiyelimizi keşfetmeye de teşvik ediyor aslında. Çocukken hiçbirimiz her ne kadar bu kadar ayrıntılı düşünemiyorduk bile olsa yine de dönüp baktığımızda böyle bir hikayeye sahip olduğumuz için kendimizi şanslı hissetmeliyiz. Özellikle şimdinin çocukları saçma sapan animasyonlar ve çizgi dizilerle büyürken. O zaman Sektör Serüven'den şimdilik bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.